Hiçbir şey bu rüyada nasıl oynamıyorum. <laughs> Yiğit Bey. Ya yine mi bu şapşal iğrenç alarm?
Evet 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 evet. Süper kahraman zamanı.
Ya aşkım bana bak, artık bu alarmı kapat veya benim odama koyma. Yine mi benim odamda unuttun?
Ya affedersin yani her odada var aslında da.
Ay, ne alarmıymış ya, baksana şuna ya, kafam şişti ya her gün.
Ya bir şey değil ki o.
Ne o zaman, neden böyle her gün çalıyor?
Suç alarmı suç. Şimdi suç varmış bak şuralarda, dur dürbünümle bakayım, aynen bak şuralarda var. Banka soyuyor bir de.
Bunlara mı inanıyorsun ya? İnanma sen böyle şeylere aşkım.
Evet var bak haberlerde bile var.
Ya tamam gel bir tuvalete gel, bak seninle özel bir şey konuşacağım, biliyorsun ben korkam.
Bak. Neden tuvalet?
Ne tuvalet, ben korkam diye yani birbirine duyarsa falan diye korkuyorum.
Ay tamam. Evet.
Neyse aşkım bak. Şimdi sen süper kahramansın. Uçma falan güçlerin var.
Aynen aynen evet.
Peki ya ben senin eşinim, benim gücüm ne?
Evet senin gücün. <laughs> Senin güçlerin evet o konu.
Ee?
Ee, tost yapmak.
Tost yapmak mı? Ya ne bileyim böyle uçmak falan yok mu? Ne tostu ya?
E, Tost çok iyi tost yapabilirim. Yani bu herkeste yok ki.
Ya ya aşkım ya ne bileyim uçmaktır, yani kastır, bir şey taşımaktır, hızlanmaktır.
Ha bilmiyorum onu. <laughs> Ama e, sana bak bunu verebilirim.
O ne be?
Bu bir bomba. Bende yüz tane var ama alabilirsin.
Ya aşkım bu ne ya? Senin böyle e bu ne, ördek gibi duruyor oyuncak.
Bomba. Hayır su aygırı bu. Çok tatlı bir de.
Ya Allah'ım dünyanın en saçma süper kahramansın.
O yüzden bunu seçtim.
Üf, aşkım bak bugün seninle bir şey konuşacağım, tamam mı?
Hayır değilim. Neymiş?
Şu ellerini yıkasana pis pis ya.
Ya ben süper kahramanım.
Evet tamam, yoksa evi yıkarsın zaten güçlerinle, neyse.
Ya bak yine musluğu kırdım yanlışlıkla.
Of Allah'ım aşkım gel. Tamam bak bugün test yapalım diyorum, tamam mı? Bak benim gücüm yok ya.
Evet.
Mesela sen hani uçabiliyorsun değil mi? Falan kas yapabiliyorsun.
Evet.
Bu yüzden ben de güç yapmam gerekiyor. O yüzden bugün benim güçlerimi var mı yok mu diye test edelim.
Peki. Ama ben ilk şu suçu durdurayım ama önce sana önemli bir şey demem gerekiyor.
Ne oldu?
Bana hamburger yapman gerek.
Hamburger mi?
Evet canım çekti.
Hı, tamam sen yürü.
Tamam ben gidiyorum.
Nereye? He, şey mi?
E, suç suçu çözeceğim. Patlayıcıları varmış ama benim karşılarında hiç şans yok. Ben en güçlü süper kahramanım.
Ay tamam ben kahraman, ben, ay kahramanı hazırlayayım diyorum. Ne diyorum ya? Telefona bakayım. Şöyle haberlere bakayım. Bu ne lan? Bu ne? Kaptan R dünyayı kurtarma sahnesi. Bu ne be? Kaptan R benim eşim değil mi? Evet, kahraman Kaptan R'yi hırsızı yakalarken görüyoruz. Hey sen buraya. Bu güçlere benim ihtiyacım var. Ha? Bunlar nasıl güçler uçabiliyor, kas yapabiliyor? Ay hemen aşkıma haber vermeliyim. Hadi teste baş, hemen başlayalım. Ay ben de kahraman olacağım. Ay bu dizi çok komik. Ay aşkım nerede kaldı?
Hah, ah, geldim.
Zamandan geç kaldı. Heh. Hı?
Ah,
Aşkım bu üstün başın ne senin? Ne oldu sana saçların?
Adamların bombaları sandığımdan daha güçlüymüş.
Neyse, durdurabildin mi canım?
Evet evet. Evet ama donumda biraz bir şey kaldı. Bakabilir misin?
Yanında. Bu ne be? Lan bomba var lan burada.
Ne? Ah, ah dur.
Çıkarayım şunu. Bir yan komşumuz bittik ya. Neyse aşkım, hadi artık başlayalım. Bana hani kahramanları öğretecektin.
Tamam.
Nereye gittin ya? Heh.
Ha evet evet.
<laughs> Evet, ilk başta neyle başlıyoruz?
Tamam dur. İlk üstümü giyineyim ben. Çünkü öyle başlayamayız.
Tamam, ben sana giydiririm.
Ya hayır, ben giyerim.
Ama ben giydirmek istiyorum.
Ama çocuk değilim.
Ha? Tamam, ben seni bekliyorum. Ben bilgisayarla oynuyorum, tamam mı? Çıkır çıkır.
Tamam.
Süper yeni bir kahramanı daha kurtardı. Süper işte burada kilotsuz görüyoruz ve çok kısa bu gözden buraya sansür. Ay, şunu kapatayım ben en iyisi. Aşkım, aşkım giyindin mi?
Geliyorum. Saçım. Saçımı da düzeltelim. Ha şu.
<laughs> Aşkım seni bekliyorum.
Tamam.
Heh.
Tamam.
Vay canına, kostüme bak ya. Hadi hadi hadi, çok mutluyum.
Tamam hadi bakalım başlayalım.
Evet, neyle başlıyoruz? Uçma, güç mü?
İlk önce hamburger hazırladın mı bana?
Hamburger mi? Aşkım ilk başta bu mu?
Evet, hamburger lazım bana.
Öf.
Acıktım.
Tamam al, dur ben sana veririm şimdi. Aşağı in. E aşkım, tadı nasıl olmuş?
İyi. Şimdi e, başlayalım bakalım.
Nasıl başlıyoruz? Tamam.
İlk başta o iğrenç beylerin ve kostümden kurtulman gerek.
Bak. Hayır hayır hayır. Bu annemin bana son verdiği anı.
<sighs> Bu berbat bir kostüm. Bana bak, ben onu süper ve harika kulağındayım.
Ee?
Yani harika. <clears throat> Anladın sen.
Ee, peki ya ne giyeceğim?
Hmm, ne giyeceksin? Evet, güzel soru. Tamam gel. Ee, ben senin için eskiden süper kahraman e, gardırobu hazırlamıştım da olmayacağını düşündüğüm için neyse.
Hmm. Ya şimdi modaya mı takıldık ilk başta?
Hadi gel. Evet.
Tamam ya.
Bugünün modası süper kahraman kostümleri mesela benim halim gibi.
Öf, tamam. Tamam.
Tamam gel. Şimdi.
Ay vallahi çok güzel oldum aşkım. Görmeye beni hazır mısın?
Ah iyi olmuş işte.
Evet. Püf, nasılım? Çok mu pembe?
Birazcık. Neyse tamam olur gel.
Nereye gidiyoruz? Şimdi güçleri mi test edeceğiz en güzel kısım?
Evet gel şu arka bahçeye gidiyoruz.
Arka bahçemin. O ne alaka aşkım?
Ee, güçlerine bir şeyleri mahvedebiliriz. Ben ilk denediğimde neredeyse dünyanın çekirdeğini yok ediyordum da.
Tamam, bahçeye gel. Ya çekirdeği mi?
Ee, bak şurası olur.
Ben ben de onu ben de onu rüya sanıyordum ya.
Buraya kimse hazır taşınmamışken. Ha, oraya değil ama.
Nerede? Heh.
Neyse tamam evet gel bakalım.
Neredesin aşkım ya?
Buradayım burada.
Oradaki neredesin? Gör Heh, orada.
Ha, evet oradan.
Aşkım ya, arka bahçemiz var. Neden buraya geldik?
Olsun. Evimiz yok olmasa işte.
Evet, ne yapıyoruz şimdi?
İlk başta e, ne kadar güçlü olduğunu test edeceğiz. O yüzden e, ne kaldırabilirsin? Hmm.
Ee,
Ha şu kutuyu kaldır bakalım. Ha.
tamamdır. Bir dakika.
Kaldırabilir misin? Ya da sen bu kupayı kaldır. Kutudan daha güzel. Hadi bakalım.
Tamam.
Oldu mu?
Ee, hayır. Hadi biraz daha.
Ah! Ah, aşkım dur bir saniye. Burada çok çok az kilo ki bu.
Affedersin.
Bir kilo mu?
<laughs> Ne?
Aşkım ya.
Öf, tamam bekle. Şimdi ne kadar hızlı olduğunu keşfedeceğiz.
Ah, şimdi ne yapacağız? Hızlı.
Şimdi şurada koş bakalım.
Tamam. Koşuyorum aşkım, hazır mısın?
Evet hazırım.
Geliyorum.
Gel. Evet harikasın.
Nasıl? Harika mıyım gerçekten?
Evet evet hadi biraz daha hızlı. Hadi koş.
Ah, çok yoruldum.
Yapabilirsin. Tamam mahvoldu. Pekala boş ver.
Ah, peki şimdi ne yapacağız?
Hızlı. Ee, şimdi evet ha, ne kadar? Ha uçabildiğini test edeceğiz. O yüzden burada değil tabii.
Pek nerede?
Hmm,
Aşkım neden buraya çıktık?
çok rüzgarlı biliyorum ama uçman gerekiyor.
Daha aşkım e, uçmak mı?
Evet. Hadi atla bakalım.
Ama bura evimizin balkonu.
Ne diyorsun, ben kaktüslere atladım.
Kaktüs kalk kapı öf.
Kaktüslere.
Başlıyorum. Aşkım korkuyorum.
Aa, atla şuraya.
Tamam. Neredeyim ben?
Ha, iyi misin?
Ha aşkım ne oldu?
Yere düştün.
Ne? Şaka.
Aa!
Aa,
Dikkat etsene.
aa, aa, ne?
Aa!
Orada ne yazıyor ya aşkım?
Aa, boş ver.
Aşkım ne oluyor ya? Of sırtım.
Öf, burası senin için çok şey. Aa!
Aa, ben ne yapacağım peki?
Tamam dur. O kamyonu elimde durdurabilirim. Ah, ne, neyse gel.
Neyse, peki güc gücümü uç uçabiliyor muyum?
Şuradan atlayacağız o zaman. Daha belli değil, o yüzden gel şuradan atlayacağız. Daha yüksek bir yer.
Neredenmiş?
Şurası. Hayır hayır orası değil. Bak burası.
Ha, tamam. Aşkım delirdin sen.
Atla. Ee, uçman gerekiyor. Gel bak şu lambanın üstüne geleceğim.
Hmm.
Atlayacaksın.
Eh, tamam.
Lambanın üstüne. Bak orada lamba var ya ucuna.
Ha.
Ah!
Pardon pardon. Tamamdır, pek düşmedim. Ama buradan Aa, aşkım çok korkuyorum.
Ya korkulacak bir şey yok ya, direkt atlayacaksın.
Aşkım yapma. Aşkım yapmayalım ne olursun. Ah aşkım kafam. Aşkım ne olursun.
Bak şuradan atlayacağız.
Ah aşkım ben oraya çıkamıyorum. Bacaklarım çok küçük.
Uf tamam direkt atla.
Tamam.
Ay, ay iyi misin, iyi misin? İyi. Of, senin işimiz çok. Hadi ayağa kalk. Süper kahraman yorulmaz. Sana tamam bir su molası verelim istersen.
Aşkım bana da versene ya.
Al.
Gözümün dibinde içiyorsun. Ver. Aldım.
Yalnız o e, şey benim tuvaletim. E, süper kahramanlar klozeti yapamıyor da asit.
Ne olur.
Tadı güzel değil mi ya? Ay kustu. Neyse tamam gel.
Aşkım yeter, benim gücüm yok mu?
Son bir şey daha var, görünmezlik. Aslında son sekiz yüz altı milyon ama son, e, görünmezliği ve birkaç tanesini yapalım.
Görün.
Hadi görünmez ol.
Tamam.
<gasps> İnanamıyorum, nereye gittin?
Gerçekten mi?
Şaka yaptım.
Peki ya bak bak. Şimdi odaklanıyorum.
Evet.
Asla bir sihirbaz olamayacaksın. Ne? Hayır olacağım. Hayır olamayacaksın. Allah. Ha?
E, kiminle konuşuyorsun?
Ee, iç sesimle.
Evet.
Eh, olamayacaksın. Oldu mu?
Hayır. Tamam o zaman başka ne kaldı?
Hmm.
Süper hız yok. Ee, yüksek zıplama.
Aşkım dur, telefonum çaldı. Şimdi yüksek zıplamayı falan boş ver ya. Dur, telefonum çalıyor. Belki Ayşe gelir ya. Alo. Yanlış. Heh, kahraman önerisi. Ne? Banka mı soyuluyor?
Oo.
Tamam. Aşkım banka soyuluyor. Bu benim şansım. Belki ben de böyle gücümü...
Saçmalama, hayır. Gücün yok. Ellerinde silah var, gördüm.
Hı, ama ama ben de geliyorum bu sefer.
Ben giderim. Ay tamam, süper araba buraya gel.
Heh. Süper araba mı? <laughs> Aşkım sen buraya küçük bir araba getireceksin gibi.
Evet, sana söylemediğim birkaç gücüm var. Atla yanıma.
Tamam, bir gün güçlerinden ben de bahsetmelisin dostum.
Aa, tamam.
Tamam. Ha bir bankaya.
Evet.
<laughs> Kimse görmüyorken şu parayı çalayım. Buradaki polisler de mal mı ne? Hiç beni görmediler. Ben şöyle gideyim de beni kimse görmesin. <laughs> Aşkımın ilk süper kahramanı. Bankaya geldik. Şimdi ne yapıyoruz?
Tamam. Evet, şimdi hırsız sanırım içeride olmalı.
Evet.
Alarmı kapatmış bak. Ses yok.
E peki ya nasıl gireceğiz?
Hmm. Heh, şuradaki kredi kartı.
Kredi kartıyla mı giriliyor ya?
La. Ay yani bu işte her ne kartıysa. Hazır mısın?
Ay.
Açıyorum.
Evet açacağım.
Açtım. Ha? Hırsız!
Aşkım, aşkım.
Özür dilerim. Ha tamam, gir gir.
Hırsız. Olamaz. Gel buraya. Allah be kardeş. Yakalandı mi? Aşkım gücünü yap.
Seni yakaladık. Ha doğru, evet gücüm.
Aşkım gücünü yapsana.
Ee, neredeydi o? Bir saniye.
Şşş, teslim ol.
Ah!
Ha? Aşkım silah.
Ah, dur önüme geç, ben kurşun geçirmiyorum.
Silah.
Al sana bomba.
Bomba abi. Bu ördek mi? <laughs> Bombaymış. Aşkım ya bizim.
Aa bomba! Çık.
Ha, aşkım hani bombaydı?
Ya ne bileyim, bana adam öyle söyledi.
Ben ikinize teslim oldum.
Tamam.
Ee, benim param var. Param. Hı hı.
Tamam arkama geç. Ben kurşun geçirmiyorum.
Ama aşkım benim de güçlerimi bulmam gerekmiyor mu?
Ya hayır yok senin gücün.
Hı?
Ee, kafana çekiçle vuracağım. Çek.
Çekiç mi? Bununla ne yapıyoruz?
Aa, aa. Al sana. Aa.
Ha, masken çekiç falan geçirmiyor.
Aa, al sana. Ay, bu çekiç de çok eğlenceli.
Aşkım vur, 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 vur.
Vuruyorum. Ah. Bir saniye, bende çekicinin ne işi var?
Neyse görüşürüz. Bakın sizinle bir oyun oynayacağız. Umarım enayiler inanır. Gözlerinizi iki dakikalığına kapatın.
Tamam.
Tamam, kapattık. Ne olacak şimdi? <laughs>
Ha?
Ha? Nerede?
Gitti. Görünmez olmuş.
Aşkım bu sen bir de güzel misin ya? Bir de güzel kahraman diyorlar sana.
Ha dur bekle.
Ha?
Şiş, burada sesler var. <gasps> Burada hırsız.
Ne? Hayır orada olamaz. Hayır nasıl buldunuz lan burayı?
Ben ayak izlerinden.
Aşkım! Aşkım!
İçeri gel aşağı. Dikkat et, burası çok kaygan.
Nerede?
Ha burada hırsız.
Ne?
Ha burası, hırsız da neresi?
Nerede? Hırsız nerede?
Bilmiyorum. Çok karanlık, bir şey görmüyorum.
Bir de bu ses ne?
Ay, bilmiyorum, ürkütücü sesi. Ha? <gasps> Burası neresi böyle?
Aşkım nereye geldik?
Bilmiyorum.
Bu ne ya? Bunlar da ne? Neredeyiz biz?
Ben ne bileyim ya, bir de bana soruyor.
Aşkım siyah bir şey mi gözüküyor?
Olamaz hırsız. Gel.
Aşkım nereye gideceğiz?
Ha, tamam dur.
Buraya gelin.
Burada saklanabiliriz. Ses çıkarma. Nerede? Ha, orada.
Neredesiniz?
Şiş, şiş, şiş.
Sizi çok özledim.
Merhaba.
Ha, ne?
Aa, tamam.
Aşkım buraya.
Tekme atına bir şey yap, bir şey yap Yunus.
Yumruk atacağım. Al bakalım sana. Aşkım ne yaptığımı gördün mü?
Ha, hırsıza vurdun.
Ve aynı zamanda paraları da alıyorum. Aşkım benim gücüm yoksa kas mı?
Hayır, gücün yok, sadece tekme attın.
Gerçekten mi?
Evet.
Ha, neyse gizli kimliğini öğrenelim mi?
Evet, tamam olur.
Ah bu da kim? Allah aşkın senin deden çıktı ya.
Dede ne yapıyorsun?
La la yakalandık mı ya? Tövbe tövbe neredeyiz lan biz? Allah bir ya. Nasıl süper kahramanlarsınız lan? Hey, sen benim torunum musun lan?
Evet ya, evet yani dede neden hırsız oldun?
Ya Allah'ım aşkım bırak bu yaşlı ihtiyarı burada ya. Bu yaşta hırsızlık mı olur? Ya bana ne ya?
Dede bastonunu niye kırdın? Nerede bastonun daha doğrusu?
Ya vallahi annem kırdı ya. Annem annem kırdı. <laughs> Annesi yaşıyor mu gerçekten?
Bilmiyorum. doksan sekiz yaşında.
Neyse biz gidelim.
Ada
Şş, sevgilin güzelmiş. Evli mi biriyle? Şş, ne diyorsun ya?
Ay polis.
Neyse aşkım gidelim biz hemen ya buradan.
Dur, polisleri aramam gerekiyor.
Beni...
Şunu alsınlar.
Ya to dedene mi bunu yapıyorsun?
Neden hırsızlık yaptın o zaman dede, senin suçun.
Sana sana para kazandırmak için. Şaka şaka.
Ya dede.
Yeni iPhone telefon çıkmış onu alacaktım.
Ya dede şaka mısın ya?
Öf, hadi gel gidelim artık.
Tamam dur. Alo polis mi? Tamam geliyor.
Burada ben de kurtardım.
E, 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 tamam dur.
Hı hı.
Söyle onlar o zaman.
Neyse gel gidelim bunları alırız zaten adresi verdin.
Tamam.
Kesin.
Görüşürüz dede, öptüm.
Ya öpüyorum bir de polise veriyor ya. Nasıl sorusu sen? Aşkım bu olanlardan sonra yoruldum. Ben de telefonuma bakayım bakayım neler var.
Evet evet haberlere bakıyordum ben.
Hı hı. Ha, bu ne ya?
Ha?
Bugün Süper R'nin yanında bir kız daha görülmüş ve bu hırsızı yakalamış ve bu hırsızın adını da belirlemiş ve bu kahraman yeni kahramanımızın adını da belirlemiş. Aşkım benim adımı onlar belirlemiş.
Aa acaba ne?
Tokatçı kız işte bu. Tokatçı kız mı?
Yani adama yumruk attım. Ben de o ismi koyardım.
Aşkım.
Olsun gene. Aha telefonu kırdı ya.
Demek ki süper gücüm mü var?
Hayır.
Hmm.